Kardeşler Hiçbirimiz Mükemmel Müslüman Hele haçtan, haçtan geldi Yok meneklerde dengi yok onun zaten Haçtan geldi adam Haçta asas şeytanlar Baktı ki bu ne gözyaşları akıttı Arafat'ta Onu havaalanında karşılamıştır En uzman şeytan Havaalanında karşılamıştır Haçta gözyaşı akıtmış Hanımına da telefon edip Seni boşayacağım haberin olsun demiştir <laughs> Ne olacak haccı eğer yapmak namazdan daha değerliyse e, namaz kılanlar hata yapıyorlar haccı, hacı yapan niye hata yapmasın ki biz asla mükemmel değiliz şu yeryüzünde 124 bin kişi hatasızdır mükemmeldir onların da başında Abdullah'ın oğlu Muhammed aleyhissalatü vesselam vardır bunun dışında okumuşluk alimlik, hocalık, zahit olmak, hacı olmak, mücahit olmak, mücahitliğin ötesinde gazi olmak, şehit olmak, hiçbiri mükemmellik standardı değildir. Şehitlik, gazilik, alimlik, hocalık vesaire bunlar ünvandırlar. Ama melekleştiren ünvanlar değildir hiçbiri bunların. Zira Allah koşun demiştir. Koşarken istasyonun birinde gazi olmuştur o. Öbür istasyonda müttaki bir kul olmuştur. Ne olursan ol, insanlığını bırakıp gitmedin ya. Gazi olan insanlığı bırakıp meleklerin arasına sıyrılmış, statü değiştirmiş birisi değil ya. Herkes insan olarak devam ediyor. Hepimiz ocak başında helva yapmak için uğraşıp duruyoruz. Bu helvayı tam öğrendim deyip misafir çağırdığın bir gün. Bir de bir helva çıkarıyorsun ki artık yani daha ne misafire verilir ne düşmana verilir. Kediye bile verilmez, hayvana bile verilmez bir helva yapabilirsin. E bunu çok iyi yapıyordum. E bugün tutmadı ayar. Ateşi kısmayı unuttun, açmayı unuttun derken bitti işte. İnsan değil misin?